Bütçe meclise gelecek. Göreceksiniz ki iki bin yirmi iki bütçesinde de en büyük payı sulama yatırımları alacak.
AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal tarım ve hayvancılık konusunda önemli açıklamalarda bulundu. Edirne'de sulanabilir alanları artırmak için çok ciddi yatırımlar yapıldığını belirten Aksal, sulanabilir alanlar arttıkça hayvancılık ve tarımsal hasılanın da doğru orantılı olarak artacağını ifade etti.
Çok tanıdık olduğum, içinden geldiğim bir sektör, çok iyi bildiğim bir sektör. İşin iki tarafında hem hayvancılık tarafını hem de e, gıda tarafını çok iyi bilen birisiyim. Bizim kesinlikle hayvancılık yapacaksak bunu her zaman söylüyoruz. Yem bitkisini belli bir oranda kendimiz üretmek zorundayız. Bunun için de tabii ki su olmadan bu iş olmuyor. Edirne'de sulanabilir alanlarımızı arttırmak için çok ciddi yatırımlar yaptık. Bu yatırımları yapmaya da devam edeceğiz önümüzdeki süreçte de. Şimdi bütçe meclise gelecek. Göreceksiniz ki iki bin yirmi iki bütçesinde de en büyük payı sulama yatırımları alacaktır. Edirne'de de işte Hamzadere Barajımız, Çakmak Barajımız ve son olarak da büyük projelerden bir tanesi Edirne Meriç sulaması. Edirne Meriç sulaması iki yılda tamamlanacak bir proje ve yetmiş sekiz bin dekar araziyi suyla buluşturuyoruz. Artık sadece sulama değil, kapalı sistem, modern sulama sistemlerine geçmemiz gerekiyor. Çünkü su çok kıymetli. Suyumuzu çok iyi kullanmamız gerekiyor. Yine ona keza göletlerimiz var, Meriç sulaması var, daha küçük e, subaşı Meriç sulaması var, daha küçük boyutlarda. Ama biz Trakya'da sulanabilir alanlarımızı arttırdığımızda hayvancılığımızda, tarımsal hasılamızda onunla doğru orantılı olarak artacaktır. Bunun da mücadelesini veriyoruz. Yine Edirne'mizin de sulama e, yatırımlarından en büyük payı alması için Ankara'da mücadelemizi vereceğiz diyorum.